Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 23 Ağustos Cumartesi Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mutlu hafta sonları arkadaşlar. İnşallah güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Bugün iki tane yerli yarış programımıza yine devam ediyoruz. Ankara ve İzmir'de onar koşu programlar var. Yani bugün biraz kalabalık yarışlar. Koşu adeti de fazla. Ama bayağı da çekişmeli bir yarış programı bizi bekliyor dersek herhalde yeridir. Arkadaşlar bugün ben 8. koşuda bu İbrahim Kirazoğlu koşusunda 4 nolu Thomas Shelby, bu Greystone temsilcisini biraz daha diğer rakiplere oranla önde tutuyorum. En azından bu safkanı mesafeye yatkınlığıyla ve son yarıştaki güzel ikinciliğiyle de derecesi de çok iyi. Vallahi ben bu safkanı artık herhalde bir aksilik olmazsa kazanır diye umut ediyoruz arkadaşlar. Tabii umut ediyoruz diyorum çünkü canlı oyunlarda oynanan bahislerde hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Yani çok süper hiç geçirmeyecek safkanlar bile bazen bir bakıyorsun bir karnı sancı yapıyor, bir gaz olayı oluyor, bir şey oluyor. Maalesef olan yine yarış severi oluyor, oyunculara oluyor. Yani o yüzden hiçbir şeyin garantisi yok. Yani şu banko %100 uçan kuş geçemez, teyyare geçemez diyorlar ya. Ya bakmayın siz onlara. Tamam, kazanma şansı yüksek ama her zaman bir ihtimali vardır arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Zaten oyunlar niçin para veriyor? İşte bu yüzden veriyor. Hiç kimsenin kayla almadığı atlar bir bakıyorsunuz paşalar gibi koşuyor ve yarışı götürüyor arkadaşlar. Ondan sonra biz de böyle seyrediyoruz. Allah işte dediğim gibi bu yarışlara fazla yüklenmeyin. Sağ olsun benim takipçilerim de yorumlarda da aynısını yazmışlar. Artık fazla bütçemizi zorlamıyoruz. Allah zorlamayın. Yani inanın bu havalarda da şeylerde de artık çok hani anormal yarış sonuçları alıyoruz. Yani ezilmeyin yani. Yani cebinizdekini verip de moralinizi de bozmayın. Çünkü moraliniz bozulursa strese girersiniz. Bu stres zaten Allah göstermesin. Yani bütün vücuda yayıyor arkadaşlar. Zaten genelde burada benim izleyicilerim çoğu da zaten yaşlı grup, yani benim yaş grubumdan benden büyük insanlar, büyük abilerim var, amcalarım var. Yani onlara bir zarar gelsin istemiyorum. O yüzden keyfinize göre takılın arkadaşlar. Yani en azından şu günün tadını çıkarmaya çalışın. Her ne kadar tat oluyorsa. O yüzden dikkat edin kardeşim. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.